önceki dönemde de Adalet Komisyonu'nda yasalar saraydan geliyor, bir cümlesi bir virgül değişmeden genel kurula geliyor. Aynı şekilde torba yasalarla birlikte demokrasi ve özgürlükler adı altında hukuk devletini tamamen kenara itiliyor. Burada aynı şekilde. Şimdi bu basın özgürlüğü, fikir ifade etme, ifade özgürlüğü çok önemli. Bu özgürlükleri ortadan kaldıran sansür yasası, geçen yıldaki sansür yasasına ilişkin eleştirilerimizi şu anda aynı şekilde koysak aynı şekilde çıkar. Burada sarayın tasarrufları var. Sarayın tasarrufları basın özgürlüğünü ortadan kaldırmak açısından, demokrasi ve özgürlüklerin, halkın haber alma özgürlüğünü kaldırmak açısından ne var? RTÜK var. Ne var? BİK var. Ne var? BTK var. Bunlara verilen yetkilerle birlikte halkın haber alma hakkı tamamen kaldırılmış durumda. Tabii halkın haber alma hakkının ortadan kaldırılması özgür bireyi de ortadan kaldırıyor. Özgür bireyin ortadan kaldırılması soruşturan, sorgulayan bireyi de ortadan kaldırıyor. Ne yapacaklar? İstedikleri gibi haber yapacaklar, muhalif basını susturacaklar, halkın haber alma hakkını da bir kenara itecekler. Yani sarayın sopası olarak RTÜK, sarayın sopası olarak BİK ve BTK açıkça kullanılıyor. Tabii bu sonuçta da Türkiye'de hukuk devletinin olmadığı, Türkiye'de demokrasi ve özgürlüklerin yaşanmadığını ortaya koyuyor. Şimdi önümüzde birçok demokrasiyle ilgili endeksler var. Adalet Komisyonu'nda ben defalarca yüzlerini söyledim iktidar milletvekillerinin. Ya diyoruz ki uluslararası sınır tanımayan Gazeteciler Örgütü'nün hazırladığı 2023 raporu var. Bu raporda basın özgürlüğü endeksinde Türkiye 180 ülke arasında 165. Yani 16 sıra gerilemişiz. Bu çok önemli. Yani bir de şu var. Hükümetlerin hukuka bağlılık, yani hükümetlerin anayasaya uyması, kanunlara uyması ile ilgili bir endeks var. Bu endekste de Türkiye 140 ülke arasında 135. Yani dünkü yargı krizi. Biz şu anda neredeyiz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz 20 milletvekiliyle beraber 9 Kasım'dan itibaren bu Yargıtay 3. Dairesi'nin Can Atalay kararı nedeniyle, anayasaya uymama kararı nedeniyle biz burada nöbet tutuyoruz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Yani Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak niçin nöbet tutuyoruz? Anayasanın 153. maddesi açık ve net diyoruz. Diyoruz ki bunu yasama, yargı, idare, gerçek ve tüzel kişiler uymak zorunda Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını diyoruz. Ve uyulmuyor. Sayın Cumhurbaşkanı ben anayasaya uymayacağım diyor. Sayın Adalet Bakanı ise yeni anayasa yapmamız gerekir deniyor. Anayasadaki hak ve özgürlükleri kullanamıyorsak, basın özgürlüğünü kullanamıyorsak, halkın haber alma hakkını kullanamıyorsak, toplantı ve gösteri yürüyüş hakkını kullanamıyorsak, bu özgürlükleri kullanamıyorsak yeni anayasayı niçin yapacağız?
Anayasayı rafa atmışız, anayasayı kullanamaz hale getirmişiz ve Yargıtay ben Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyorum diyor. Ve Yargıtay diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Can Atalay'ın kararını okuyun diyor. Milletvekiline düşürün diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dahi müdahale etmeye kalkıyor. Türkiye'nin geldiği durum bu. Türkiye'de hukuk devleti yok. Türkiye'de demokrasi yok. Özgürlüklerin kullanılması, anayasa hak ve özgürlüklerin kullanılması açıkça sarayın iznine bağlı. Böyle şey kabul edemez. Böyle şeyi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kabullenmiyoruz. Bugün Büyük Millet Meclisi'nde nöbetimizi tutuyoruz. Yarın meydanlarda olacağız. Yarın meydanlarda da adalet çığlıklarıyla hukuk devleti amacımızla demokrasi ve özgürlüklerin bu ülkeye gelmesi için çalışmalar yapacağız.
Peki.
Basın özgürlüğüne yapılan bu saldırı açık ve net halkın haber alma özgürlüğüne yapılan saldırıdır. Ve bu saldırıya karşı tavrımız nettir. Kesinlikle bu saldırıya karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak karşı duracağız. Mücadeleyi sürdüreceğiz.